Ama size bazı resimleri inşallah arkadaşlarım ulaştırsınlar. Bir de ses kasetlerini ulaştırsınlar. Bir de o resimleri gördüğünüz zaman bunlar yakışır mı diye herhalde siz de hakkı teslim etmeniz gerekir diye düşünüyorum.
Hepsini tek tek tespit ettim. Nasıl? Süper, çek çek. Ben de zaten... Şu çocuğu bir yerden tanıyorum şerefsiz ama. Şu kırmızılı var ya. Onu tam atar, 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 çek. Yok yok. At at. At bir tane. Tam iyi, tam ortalarına at. Beyler size geliyor taş. Ananın Gel gel al sana. Anana atarsın onu, anana.
Ama öldü efendim. Ne?
Evet.
Öldü efendim. Ne?
Evet.